Ben bu gece buraya niye geldim biliyor musun? Çünkü ben seni görmeden yapamıyorum.
Bu sevda bir anda bitebilir mi?
Haydi ne olur.
Gerçekler yalana dönebilir mi?
Bana bakma, beni gör.
Ne olur bir tanem anla halimi.
Ya beni gör, beni gör.
Ya görüyorum zaten ben seni. Ben senden başka hiçbir şey görmüyorum ki. Ben nereye baksam sağıma soluma önüme her yerde seni görüyorum zaten.
Ben hala deliyim, hala sevdalı.
Derya.
Ben sevdalı.
Sen belalı.